Anam başım.
Ağrıyor değil mi? Benim de la. Anam.
Alarmları kapatın abiler.
Oğlum biz niye böyle çimenlerde yattık ya? İki adım ileride ev duruyor ya. Sabah kadar rüyamda ot yedim ya.
Ahmet yüzünden ya. Ahmet bir daha dertlenmesin abi. Bunun dertlenmesi çok sert oluyor ya. Hadi şerefe, hadi şerefe diye diye ömrümüzü yedi. Sanırım.
Her yanım ağrıdı ya la. Yatakta yataydık. İyiydi. Yalnız bir şey söyleyeceğim gençler. Ben niye rüyamda küçükbaş hayvan oluyorum da siz beni kovalıyorsunuz lan?
Lan sus ihtiyar. Ne güzel keyif yapmışız. Daha sabahın köründe alarmlar niye çalıyor lan?
İşimiz var demek ki.
Hakikaten ya. Daha uyurduk değil mi? Yok abi çimen beni bozuyor ya. Ben şehirli olmuşum, asimile olmuşum resmen.
He, ben gideyim o zaman ya.
Dur dur ben de ben de.
Uyandınız mı la bebeler? Sesinizi duydum geldim vallahi.
Salih abi sen de mi buradasın ya?
He, akşam beraber içtik ya.
Sen nereden çıktın lan?
Evden. Mis gibi duşumu aldım, bahçamı yedim geldim. Yalnız sadece istersen çarşafları falan biraz değiştir. Çünkü terlemiş olabilirim. Bir de rüyalandım galiba. Ben ikisi arasındaki farkı anlamıyorum. Malum Nigar.
Sen içeride mi yattın?
He, ne işim var lan benim çimenlerde? Koyun muyum lan ben?
Sen bizi niye uyandırmadın lan?
Ya abi akşam ne yaptık biz ya? Sabahın köründe alarmları kurmuşuz.
He. Benim de dişim ağrıyor. Hatırlıyor musun sen gece ne oldu? Öyle Hangover ikideki gibi Elmadağ Harbiye'ye falan gitmedik değil mi?
Siz şimdi dün akşam ne olduğunu hatırlamıyorsunuz değil mi?
Yo.
Anlatayım da dinleyin o zaman. Bir şey yok lan bebeler. Dün akşam televizyonda Ferdi Tayfur'un Emmoğlu klibi çıktı. Ondan sonra siz gaza geldiniz. Tabii azıcık ben de gaza getirmiş olabilirim. Böyle yayıldınız çimenlere. Ondan sonra bu kadeh senin şerefine Emmoğlu. Vay bu kadeh senin şerefine teyzemin oğlu. Al bu kadeh de senin şerefine halamın kızı falan derken gittiniz patates oldunuz. Budur yani. Hadi kalkın, toplantısı falan varmış hadi. Kalkın lan.
Aynen Johnny aynen. Sabah sporumu da yaptığıma göre gidebiliriz Ahmet Kural. Başka türlü six pack olmaz oğlum. Olsa olsa tek pack olur. Löp yani.
Aşkın.
Efendim Hakkı Bey?
Not al. Tavanda leke var. Ne lekesi o?
Mantar. Geçen gün patlatmıştınız ya.
Patlatıyorduk değil mi? Eski güzel günlerde. Bildiniz mi haytalar? Eskiden güzel günlerim vardı benim. Güneşli güzel günler.
Niye eski olsun abi? Ee, Hakkı Bey.
Tabii canım geçici bir durum bizimkisi. Yoksa geleceğimiz pasparlak yani.
Sen ne diyorsun Sadi?
Ben bir şey demeyeyim Hakkı Bey. Altından kesin bir şey çıkacak çünkü.
Seni ayrı seviyorum Sadi. Seni ayrı, bunları ayrı.
Ha, hem ona ayrı sev hem de azıcık para ver. Sen anladın mı bu işten bir şey? Ama sen de hep kendi tarafındakileri tut.
Bu arkadaş kim?
Ee, abi e, Hakkı Bey e, arkadaş komşum olup.
Bir dakika. Ben kendisinin komşusuyum. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Hayat dostuyuz biz kendisiyle. Gerekirse kavgaya da beraber girerik.
Salih abi. Koruma mı tuttun sen bensiz Ahmet Beyefendi?
Yok be abi e, bey.
Bir dakika bir dakika. Koruma moruma ayıp oluyor yalnız ha. Kardeşim bana bir iki yüz dolar vereceğiydi de onun için bankamatik bankamatik dolaşırken dönüp dolaşıp buraya geldik.
Kes be kes. Kes kes.
Abo atar yaptı ya la.
Hakkı efendim. Bakınız yepyeni oldu.
Güzel. Vedat. Al Vedat. Az yürünmüş, genelde ofiste giyinmiş, yapımcıdan ikinci el. Güle güle kullan eskilerimi. Böyle de ayran gönüllüyümdür Sadi'nin nazlı halası.
Aman efendim ne gerek vardı?
Uzatma Vedat.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Olmuyor. Sizinle olmuyor.
Ama abi.
Abinin?
Günler geçirdik beraber biz sizinle.
Yok yok olmuyor.
Olur.
Yok vallahi olmuyor. Olmuyor Murat, olmuyor.
Olur vallahi. Olur.
on üç bölümü bitirelim dedik, olmadı. Kovduk, olmadı. Sürgüne yolladık, olmadı. Gene geldiniz, kondunuz başıma. Aslında yoğurdun da, nanenin de, hıyarın da iyisini bulduk. Ama bir cacık yapamadık beraber.
Zaten biz niye cacık yapalım abi?
Manasız.
Tuz koyduk, tuzlu oldu. Şeker koyduk, sütlaca döndü.
Hakkı Bey, bakın böyle kovulma gibi bir mesele varsa bilelim yani. Bilelim yani.
Yok, dedim ya, beceremedik bir türlü. Basiretimiz bağlandı bir şekilde.
Hakkı Bey, eğer sözleşmeler yüzündense...
Yok be aşkım, senin ne suçun var? Eşeklik bende. Sen git koskoca Hakkı Şinasi yurtsever, sözleşmeyi beceriksizin birine hazırlat. Kontrol bile etme. Kredi kartı sözleşmesini bile satır satır üç defa okuyup soyguncu lan bunlar deyip kredi kartı almayan adamım ben. Basiretimiz bağlandı bir kere, basiretimiz.
Bana geliyor zor sırası şimdi.
Sen git koskoca programı yepyeni yetmenin birine emanet et. Ya yalan bile söyleyemeyen adamdan yapım sorumlusu mu olur? Yapım sorumlusu dediğin yalanın tillahını söyler. Bağlandı basiret, yapacak bir şey yok.
E, bence de öyle orası. Sizin yerinizde ben olsam ben de emanet etmezdim.
Hakkı efendim aslında Zehra'nın bir suçu yok ya o konuda.
Vedat! Gri takım mı ütülesene? Hanımla Taksim'e gideceğiz.
Baş üstüne efendim.
Darılmaca, gücenmece yok. Şartlarımız da değişti birkaç haftadır. Volkan'ım gümbür gümbür program yapıyor. Ahmet, Murat, Sadi. Alın menajerlerinizi konuşun ballarım. Sadi, sen halanla konuş. Ben hanımla Taksim'e gideceğim. Akşam da Sultanahmet'e ineceğiz. Yarın dokuzda bekliyorum cevaplarınızı. Kaç bölüm çekmiştik biz?
Kaç bölüm aldın sen?
Üçüncü bölüm, dördüncü bölümü aldık bir.
Ben beşi aldım.
Bir.
Sen?
Aşkın?
On.
Ha, ya tazminatınızdan vazgeçersiniz, karşılıklı feshederiz anlaşmayı ya da bir sonraki bölüm Van Kedisi yetiştiriciliği özel bölümü çekeriz. Van'da bir hafta, altı gece, yedi gün. on ikinci bölümde de komando okulu çekeceksiniz. Uygulamalı, pin, çek, bomba, at, her şey hakkı için. on üçüncü bölümde de salyangoz fabrikasına göndereceğim sizi. Daha çok var, ayarlarız.
Konuşun, anlaşın. Yarın dokuzda da burada buluşup konuşuruz. Ya herru ya merru. Bu işi bir sonuca bağlayalım artık. Hadi gidin siz. Dingo'nun ofisi değil, home office burası.
Şimdi bu hıyar dedi ya, herhalde sana demişti çünkü beni tanımıyor.
Yani.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet.
Sadi, oğlum bunlar bir yanlışlık var diyorlar.
Nasıl ya?
Acil doktor danışma hattının adresini vermişler oğlum sana, al işte.
O ne be?
Polisi mi arasak Sadi?
Arayak. Ne diyeceğiz?
Bilmiyorum işte, onu bir bilsem şimdiye kadar on defa aramıştım. Bir de bu tiple hiç ciddi olmayız, inandırıcı olmayız yani. Aslında uzakta bir adres değil ha. Baksak mı Sadi?
Bakayım bir. Bizim ev bu.
Nasıl lan?
Vallahi billahi tam olarak benim evin adresi. Hala? Zehra. Abi koş! Hala!
Pınar!
Sadi.
Hala!
Pınar!
Sadi.
Hala!
Sadi.
Hala!
Sadi neredesiniz çocuğum? Zehra yok, sen yoksun. Telefonlarınızı açmıyorsunuz yavrum.
Hala sen iyi misin? Pınar nerede?
Pınar kim? Annenler geldi.
Annemler mi geldi? Niye?
Evladım baban İstanbul'a bedava bilet kazanmış şeyden, yarışmadan. Onlar da kalkmış gelmişler. Ben diyorum ki şu Zehra'nın işini de konuşur hallederiz ha. Hadi sen bir bak hadi.
Tamam Sadi'cim tamam. Sen kal.
Yani istersen geleyim de.
Yok kardeşim ya, ben bundan sonrasını kendim hallederim. Sağ ol vallahi bak. En olmadı karakola giderim. En olmadı Salih'i bulurum. Bir şekilde bir hal çaresine bakarım kardeşim. Anam baban gelmiş daha önemli. Sen içeri gir. Hasret gider. Hasret geçir. Ge- geçer gider Sadi. Boş ver hadi. Hadi.
Abi!
If you wish, you can rest in your rooms, but one hour later we have to be in company of the meeting. After that we will have lunch together and enjoy the city.
Hacer nerede? Ee, nasıl lan? Bu Ahmet'in ev adresi. Ne? Pınar! Pınar! Serkan! Lan! Serkan! Lan! Burada mısınız? Alo! Allah Allah. Nerede bunlar ya? Unutturma. Ayrınca bir şey söyleyeceğim.
Yapma lan! Lan yapmasana lan! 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 Serkan, kardeşim Allah aşkına yapma. Oğlum böyle ceza mı olur lan? Kardeşim senin için de feci halde şiddet duygusu birikmiş Serkan. Kardeşim bak sil veriyorum. Sil!
Kim öldü? Game over Cemcir. Ne kadar sallarsan salla, havuza düşüyor son damla. <laughs> Sen lisedeyken de havuz problemlerini hiç sevmezdin lan. Şimdi A musluğu bir havuzu ne kadar zamanda dolduracak bunu göreceğiz. Gerçi benimki biraz musluk değil, yangın hortumu gibi. <laughs> Kıskanma lan, kız. Bu anı hapishanede çok düşündüm Murat. Çok hayalini kurdum. Yoksa zaten çok önceden tasarlardım kaçışımı. Ah, benim çok daha fazla sıvı tüketmem lazım. Çok daha fazla. <laughs> Çok.
Serkan! Serkan!
Bağırma buradayım lan, öküz. <laughs> Oh, aynı annemin limonatası. Hmm. Hmm.
Senin cibiliyetini sikeyim ben.
Bu da hiç ihtiyacı olduğu zaman gelmez ki. Oh. Bekle dur şimdi. Kötü adam jön ajanı yakalar da tam öldürmek üzereyken filmin sonlarına doğru planını anlatmaya başlar. Ha? Ajan piçi de fırsattan istifade kurtulur. Engeller planı. Yapayım mı lan sana öyle bir güzellik? Hayatını nasıl siktim? Anlatayım mı? <laughs> Önce direkt öldürürüm diye düşündüm. Sonra niye öldüreyim? O beni öldürmedi ki. <laughs> Sadece işkence etti bana. Arkadaşsız bıraktı. Hayatımda kimse beni siklemedi Murat. Sayende. Ben de öyle yaptım. <laughs> Daha iyiyim ben ya. Ama hep gücümü pis işler için kullanıyorum. Aslında benim gibi bir çocuğu ilkokul çağında alacaksın, NASA'ya göndereceksin. Astronot olur. Ha. Hapishaneden kaçtım önce. Sonra bir adamın karısını kızını kaçırdım. <laughs> Yine olsa yine kaçırırım. Ben içerideyken manita yapmışsın. Pınar, boncuk boncuk mavi gözler, bembeyaz, beyaz peyniri biten. Uh, hastasıyım. Onu şirkete aldım tehditle. Sonra sen aradığın zaman ulaşamam merak et diye onun telefonunu çaldım. Sen de merak ettin. <laughs> Çünkü her şey senin kontrolün altında olsun istersin Murat. Ben malımı bilmem mi? Aa kusura bakma mal dedim. Yarrak kafalı diyecektim. <laughs> Geldin kuzu kuzu. Sonra kendimi tanıttım. Sen tabii endişelenmeye başladın. Acaba Pınar'a bir şey yaparsam diye. Yapmadım. Yapmam. Neden? Neden?
Fatih. Bildin mi Fatih'i? Hani sen onu dövmüştün benim arkadaşım diye. Ama öldürmemiştin. Ben de öyle yaptım. Öldürmedim. Sonra arkadaşlarına geldi sıra. Ya ne kadar dal yarrak arkadaşlarım var Murat. Aynı sen. <laughs> Anında sattılar seni. Şeyi buldum. O ayrık dişli olan, hani tombalakla dolaşan. Ona verdim gazı. Doğru doktorun evine yolladım. Bıyıklıyı da peşinden. <laughs> Sırf ağlamak için yalnız bıraktı mı seni? Bıraktı. Ona da kızma. Bu da benim yüzümden. Sonra Sırık. Evet, Sırık'ın ailesini köyden buraya getirttim ve sen tam da Pınar için endişelenirken seni yalnız bıraktı mı? Bıraktı. O da benim yüzümden. Ona da kızma. Ben benimle konuşmayan kimseye kızmadım Murat. Sana kızdım. Şimdi seni sidiğimde boğacağım. Ha bu da nereden aklına geldi dersen... Yurtta kalırken hatırlar mısın? Bir söylenti çıkartmışsın. Altımı ıslatıyorum diye. Oradan geldi. <laughs> Eğer altıma sıçtığımla ilgili bir rivayet çıkarsaydın şu an ihtimal ki ağzına sıçıyor olurdum Murat. Haline dua et. Beterin beteri var. <laughs> Çok yaratıcıyım. Ah. Beklenen yolcu geldi. <laughs> Aslında bunu kaynağından sana vermek isterdim ama işte sterilizasyon. Daha iyiyim ben ya. Çok yaratıcı. Aa çişim geldi. Vallahi. <laughs> Yolcu yolunda gerek. Haydi bakalım. Aç ağzını, yum gözünü.
Soktum.
Lan puşt sen kim boğuyorsun lan? Bunların hepsi benim tebaam. Muratçım benim bir iki saat işim var kardeşim. Ondan sonra gelip kurtaracağım seni.
Salih ellerimi çöz.
Lan oğlum çişin mişin gelirse bırak gitsin ya.
Salih! O kim? Lan!
Hı. Göremiyorum ama. Yok öyle. Tatlım elimi çek. Göremiyorum ben o şekilde. Bunlar yine bensiz eğlenmişler.
Vurayım usta. Üf, bitti mi çekim ya? Ahmet.
Bitti mi çekim?
Yok bitmemiş. Ya bunlar bizsiz niye bir şey yapamıyor ya? Ha? Bana bak, siz dün gece benden habersiz takıldınız mı beraber?
Yok, evdeydim. Anam tutulmuş yala.
Hayır yani benden habersiz takıldıysanız.
Yok be oğlum. Ben geldiğimde ikiniz de uyuyordunuz. Ben de siz bir şey yapmışsınızdır diye düşündüm ama yapmadınız mı?
Yok ya. Benim dün akşam işim yoktu. İşim de yoktu. Böyle uykusuz kalmışım demek ki ya, yorgunum.
Ben de evdeydim işte ya. Ha- halk oyunu oynadım. Tabii muhabbet dışı olacak biraz sadece ama halk oyunları öyle çayda çıra gibi olmuyormuş ya. Yani bazılarının kesinlikle yasaklanması gerekiyor. Yazık ulan, anamız babamız bacımız izliyor, ayıptır.
Vallahi kafam da uyuşmamış ama hiçbir şey anlamadım Ahmet.
Saf alkol kokuyor la bu adam. Dün gece kimin neydi acaba? Murat kalksana.
Bitti mi çekim? Midem nasıl ekşimiş ya. Keşkek mi yesek?
Keşke.
Fıtı fıtı fıtı.
Hakkı Hoca Ahmet'le Sadi gelsin dedi. Sahne otuz çekilecekmiş.
Sana.
İyi ki benim sahnem yok şu anda ya. Dün akşam bayağı içmişiz. Uf, kafam çok fena gerçekten. Şöyle geçebilir miyim ya? Çok fenayım çünkü. Ne eğlendik ama biliyor musun? Çok acayip. Aa, kafam güzel ya hala. Ondan böyle şaşırdım ne yapacağım.
Tabii tabii. Bir berrak tüzün ataç, iki bu.
<laughs> Yapıyoruz öyle taşkınlıklar işte ya.
Kuymak da olur ya. Ha? Anladım. Fıtı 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 fıtı. Rüyamda köyde taşlık yedim la rüyamda.
Soğuk değil mi?
Buz, buz.
Ece, Sadi ile sende sıra hadi. O toka benim mi kız?
Ha, masada gördüm.
Saygısız insan bir izin ister.
Allah Allah ya, senin tapulaman mı?
Bana bak! Aynı kulisi paylaşıyoruz diye hepimiz starız anlamına gelmiyor bu. Birazcık saygı. Fazla bir şey değil. Cemcir ne yapıyorsun lan? <laughs> Nasılsın bugün inşallah?
Sorma ya. Akşam içkiyi fazla kaçırmışız. Yorgun.
Ha. Kimleydin akşam?
Kimseyle değil, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, tek başımaydım.
Hmm. Kardeşim benimle her şeyi paylaşabilirsin. Biliyorsun.
Tabii tabii. Ahmetciğim müsaadenle şu ezberimi bitireyim. Hadi kardeşim izin ver hadi.
Sen şimdi ısrarla bana anlatmıyorsun ne yaptığını ama ben dün gece senin ne yaptığını biliyorum.
Hadi ya. Rüstem abim anlattı.
Ha Rüstem abi de biliyor yani. Bir bizim haberimiz yok.
La oğlum anlatılacak bir şey değil ya. Normal bir geceydi işte.
Kardeşim, yanlış yapıyorsun. Bak sana kardeş tavsiyesi.
La oğlum yolda karşıma çıktı çağırdı. Hayır mı deseydim? Bir bildiğimiz var ki susuyoruz.
Bazen hayır demesini bileceksin Cemcir. Hayır demen gerekir.
Abartılacak bir şey yoktu kardeşim. O kadar uzun boylu değil. Zaten ben çok çabuk içtiğim için kafam güzel olmuş demek ki. Olayımız bir saatte bitti. Kaçtım gittim.
Yazıklar olsun sana. Olmasın kardeşim, olmasın. Bir de gururla anlatıyor ya.
Gururdan değil de işte. Allah'tan onun önünde alamadım ha. Otelde aradım sonra. Rüstem abi sana bu kısmından mı bahsetti?
Niye ağladın lan?
Ezildim kardeşim. Resmen ezildim nokta net. Bir ara bir üste çıkayım dedim. İşte o ara kündeye getirdi beni. Düşün bak ben sanırken o beni kündeye getirebiliyor. Sonra üstüme çıktı sağlı sollu tokatladı aga.
Ne diyorsun lan?
Ben de işte onları anlattım oğlum Rüstem abiye. Oğlum benim adımlarım büyük zannediyordum ben. En öndeyim zannediyordum. Meğerse nefesim kesilmiş ya. Geride kalmışım. Millet motor taktırmış maşallah takır takır gidiyor.
Kardeşim sen ne... Ayıp.
Lan, lan ne ayıbı.
Anlat dediğimde anlattım ya kardeşim.
Oğlum sen neden bahsediyorsun lan?
Allah'tan o da benimle geldi. <laughs> Yoksa kukuman kuşu gibi ayazda kalacaktım.
Lan sus! Allah belanı vermesin. Sus.
Ondan sonra işte ağladım kardeşim. Sinirden. Olay bu. Yalnız bu söylediğim her şey aramızda kalsın. Off the record yani. You know off the record?
Yeah, I know.
You know.
Yeah, I got it.
You got it.
Yeah.
Yeah.
Is it magical?
Murat'cığım, Sadi ile senin sahnen. Sahnemiz çok güzel olmuş. Hakkı hocam dedi ki bugüne kadar çektiğimiz en iyi sahneydi.
Şunu al kardeşim. Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen ne ayaksın ya? Hı? Ne ayaksın sen?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Kes! Sende star elektriği yok. İnsan sorar öğrenir.
Kenarımın starı.
Laf etme aynada görürsün.
Eh, şovmen de geldi.
Arkadaşlar lütfen senaryonuzun ilk sayfasını açar mısınız? Sen güzel kadın. Sen. Sen, sen.
Ne? Ben mi? Ada koşullarında tabii.
Ece miydi?
Evet.
Değil. Kezbansın sen.
Evet.
Lütfen bize ilk sahneyi okur musun?
Sahne bir. Dış gün. Doktor Cenk'in gözünü görürüz. Gözünü açar, göz bebeği ufalır.
Yırtın o sayfayı. Hadi yırtın.
Senaryo yırtılır mı lan Volkan Bey hocam? Olmaz öyle şey.
Yırtın hadi hepiniz aynı anda. Okkalı bir yırtılma sesi duymak istiyorum hadi. Sen kimdin? Sadi mi?
Sadi kim hocam ya? Oo. Onayım ben.
İşte istediğim ruh bu. Onay. Sen de dördüncü sayfayı yırt. Hadi. Hepiniz istediğiniz bir sayfayı yırtın. Herhangi bir sayfayı yırtın. Vedat sen de yırt.
E nasıl yapacağız? Ee, senaryo olmadan mı çalışacağız anasını satayım?
Ahmetciğim, ne sen Teoman'sın ne ben Sinan Çetin. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Senaryonun fazlalıklarından kurtuluyoruz sadece. İçindeki güzellikleri açığa çıkarmak için.
Yeni bir metot galiba.
Ben bir harita gördüm ama dur bakalım Rüstem abi.
Evet arkadaşlar. Neydi hikaye?
Bir uçak kazasında adaya düşen insanları görüyoruz. Ve zamanla onların hikayelerini, onları tek tek tanımak kaydıyla görüyoruz.
Evet. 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 Güzel. Şimdi yemek arası veriyorum. on üç otuzda sizi senaryonuzla değil ama kalbinizle burada geri istiyorum. Gidin şimdi. Gidin. Bir saat vaktiniz var, düşünün. Ondan sonra sizi üzerine yazı yazabileceğimiz beyaz defterler olarak görmek istiyorum. Hadi. Hadi. Hep bir sayfa.
Hey Captain, big Captain! Sen ne yaptın?
Abi kusura bakma ya. Ben kontrolü kaybettim galiba ya. Ben havalı giriş yapayım dedim. Sadece ilk sayfayı yırttıracaktım. Sonra arkasına gelince panik oldum. Benden senaryoyu okumadım ki abi. Doğaçlama bir şeyler yaparım dedim ama sıçtım resmen.
Tamam tamam. İlk gün daha. Zaten sana az para veriyoruz. İlk günün günahı olmaz.
Ha.
Yerine daha iyi bir yönetmen bulana kadar bizi idare et yeter.
Tamam. Abi bir de dün geç aradım kusura bakma. Senaryoya bakacak zaman olmadı. Bir tek isimler kalmış aklımda. Neyse şimdi bir buçuğa kadar ben onu bir güzel okurum.
Ya doksan sayfa senaryo. Okusan ne olacak?
Okumayayım o zaman.
Ben sana ilk bölümün orijinalini indiririm, oradan istersin. Şu abi lafını da yavaş yavaş keselim.
Tamam.
Efendinim ben senin.
Tamam.
Tamam tamam hadi git şimdi hazırlıklarını yap.
Tamam patron.
Böyle gereksiz şovlar da yapıp bana fotokopi masrafı çıkartma. Hadi.
Ne diyor şimdi bu ya? Anlamadım ben. Ne yapacakmışız?
Ya kafanızda kurmayın diyor. Her şeyi beraber sıfırdan birlikte yapacağız diyor. Adam otör çıktı.
La oğlum bu adam son gördüğümde bu kadar felsefik değildi lan. Köyde kala kala demek ki.
Bir dakika ya, şimdi ben doğru mu anlamışım? Bildiğimiz her şeyi unutup öyle mi gelecekmişiz?
Defter falan dedi. Üzerimize yazı yazacakmış.
Yok lan. Televizyonda dizi oğlum bu. Öyle yapamaz.
Abiler hadi lütfen oyalanmayalım ya. Gidelim sote bir yerde unutalım her şeyi hadi.
Hı, hem kaynaşırız. Hı.
Doğru söylüyorsun teyzemin evladı. Bak ben bu Volkan Atçıl'dan kıllanmaya başladım. Bu sanat filmi falan çektiğini zannediyor olabilir. Televizyonda altın portakal falan kimseye vermiyorlar. Bizim Total'in kalbini, ciğerini sökmemiz, avucumuzun içine almamız lazım.
Doğru söylüyorsun lan. Olmaz öyle diyelim. Artistlik yapma diyelim. Yöneteceksen adam gibi yönet lan diyelim.
Aynen Johnny aynen.
Ben Feride'ye o zaman.
Ben de seninle geliyorum. Yapıştım mı bırakmam.
Şurada çimen var. Gitsin biraz.
Bekletmesek kızı.
E ben de markete o zaman.
Tabii tabii ben de geliyorum.
Salih abi nerede ya?
Vedat'layım dedi.
O zaman hemen gidelim. Hemen, hemen, hemen.
Ne gerek var buna şimdi ya?
Çok adiler ya.
Ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar